Bazen daha güzeli için bildiğimiz rotalardan sapmamız gerekir. Rotamızda olmayan güzelliklere kaldıralım bu sefer kadehlerimiz. Ege bölgesinin turizm bölgelerine ve tarihi yerlerine ulaşmak isterken geçilen yollardan birindeyiz bu sefer. İzmir tarafından gelip Bodrum yoluna doğru gidiyoruz. Söke şehir merkezine geçtikten sonra Söke Ovası'nda bizlere ceza yazmak için elli kilometre bölü saat hızla gitmemizi isteyen radarların arasından yavaşça ilerliyoruz. Tam ufuktaki Ilbiye dağlarına tırmanmaya başlayacakken Bafa Gölü'nden hemen önce bir tabela gözümüze çarpıyor. Sol tarafı gösteren kahverengi tabelada Myus yazıyor. Söke Ovası'nda onlarca antik kent olduğunu biliyordum ve hepsini defalarca gezmiştim. Ama bu kent biraz yolumun tersinde olduğu için yıllardır her tatile gidişimde gördüğüm tabelayı dinleyip de sola dönmemiştim. Bafa Gölü'nün hemen yanındaki uydu göllerden biri olan Azap Gölü'nün hemen yanında bulunan Myus Antik Kenti daha sonraki podcast'te anlatacağım Miletos şehrine bağlıydı. Bu kent komşusu olan diğer büyük kentlere göre daha erken dönemlerde terk edildiği için oldukça az bilgi ulaşılabiliyor. Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlar Latmos gibi Myus Antik Kenti'nin de sonu olmuş ve kent sakinleri Miletos'a taşınmışlar. Grek kent devletleri arasında kurulan Atika Delos Birliği'nin milattan önce dört yüz elli iki dört yüz elli bir yılı ve dört yüz otuz iki dört yüz otuz bir yılı kayıtlarında Myus Antik Kenti'nin adına rastlanıyor. Çeşitli rivayetlere göre Myus Limanı zamanında o kadar büyükmüş ki iki yüz savaş gemisi yanaşabiliyormuş. Şehre ilk kez bin dokuz yüz sekiz yılında gelen arkeologlar savaşlarla geçen onlarca yıl sonra bir daha ilk kez bin dokuz yüz altmış dörtte gelebiliyorlar. Şimdi Bizans döneminde bulunan surları ve ayakta kalan son birkaç ihtişamlı yapısı için tam günümüz pandemi şartlarına gidilmesi gerekiyor. Sessiz ve sakinken. Gezmek için Myus Antik Kenti'ne geldiğimizde bakımsız halde göreceksiniz. Çamur, balçık içindeki yollar, hani eğer bir arazi aracınız yoksa ve araç kullanımınıza güvenmiyorsanız sizler için problem olacaktır. Yürüyerek devam etmenizi öneriyorum. Instagram ve Facebook'ta kahverengi tabelapod, Twitter'da da kahve tapot hesaplarından bizi takip edebilirsiniz. Orada anlattığım antik kentlerle ilgili görselleri görebilir, bana görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Saygılarla.